Evet, bu konu hakkında bir de şöyle bir yorumda bulunalım. Şimdi şu meşhur dik üçgen ispatlarının imgelerinden biri, karenin biri C'den tarif ediliyor, diğeri A'dan, diğeri B'den. C karesinin alanı A karesinin ve B karesinin yekûnuna eşit. Meşhur şey işte bu. Fakat ben burada şunu mütalaa ediyorum. Şimdi A kare eşittir C kare eksi B kare diye karelerin farkı biçiminde yazdıktan sonra A karenin C eksi B parantezi ile C artı B'nin çarpımına eşit olduğu yahut bir dikdörtgenin kısa ile uzun kenarının çarpımına eşit olduğu bir durumu mütalaa ettikten sonra acaba takriben eşitlik durumu söz konusu olabilir mi diye de bir şüpheyle A kare takriben eşittir parantez içerisinde C eksi B parantez içerisinde C artı B yazıyorum. Şimdi acaba bu tam eşitliği ihlal eden ve bunu takribi bir eşitlik haline getiren faktör ne olabilir? Şimdi biz buradaki yota analizimizde C'nin yani hipotenüsün bir miktar kısalmasını yota apostrofiyle temsil ettik. Ama henüz C'deki kısalmayı daha hesaplamadan evvela gölge boyundaki ölçüyü ve gölge boyunun kısalmasını düşüneceğiz ki sabit olan ölçüyle o kısalmış gölge boyunu karelerini almak suretiyle yekünlayıp karekökünü alacağız ki yeni oluşan gölgenin, yani bizim orada h eksi yota apostrofi dediğimiz değere varılsın. Dolayısıyla daha belki önceliği olan hesap gölge boyudur. Ki burada dik üçgenin tabanı olan B ile temsil ettik. B'den bir miktar kısalıyor yota ölçüsünde. Şimdi oradaki bakınız şöyle diyelim.
Şu ilk eğri parantez içerisinde henüz daha C'deki kısalmanın ölçüsünü alamadan, çünkü tam B'nin ölçüsünü bilmiyoruz. Muğlak bir, puslu bir şey o. Şimdi B'de bir kısalma var. B'deki kısalmayı mütalaa ettikten sonra C'deki kısalmayı
Evrencim, omlet daha kolaysa omlet yap istersen ha.
hesap edeceğiz. Ondan sonra yeni oluşan B değeri ile yeni oluşan C değerini mukayese edeceğiz ve C'nin B'den farkını bulacağız. Şimdi halbuki orada bir yota B'yi kısaltıyor.
Evrencim.
Bir yota apostrofi C'yi kısaltıyor. Şimdi burada belirsizlik şeyini arttıran iki kemiyeti meçhul sayı var. Şimdi aslında şöyle düşünebiliriz. Yekünlarını aldığımızda, yani parantezin ikincisinde bunları yekünladığımızda C artı B'den yota artı yota apostrofi yekünü ölçüsünde az bir şeye ineceğiz. Şimdi eğer bir burada muğlaklık oluşuyorsa bir de çarpım var. Çarpılınca bu muğlaklığın ölçüsü artabilir diye sağduyuyla ben düşünüyorum. Acaba bu durumda tam kareye tam eşitlik söz konusu olmuyor da takriben eşitlik mi söz konusu oluyor? Yani tam sayılı kenarlardan çıkıldığında ve sadece yükseklik tam sayılı vaziyette kaldığında tam sayının biraz altına inildiğinde buradaki şey acaba izafi hali mi geliyor? Şimdi bilmiyorum fakat bazı fikirleri söylüyorum. Şimdi bunu çizgilerin taşınması veya pergelle yapılan işaretlerle yorumladığımızda hemen şuradaki B kenarı dik üçgenin tabanı. Yani bizim gölge boyuna tekabül ediyor. Şimdi biz bunu Bir pergelin ölçüsüyle işaretleyip kutup noktasını şu noktaya tespit etmiş olsak ve şuradaki hipotenüste şu işareti alıp çizgiyi buraya taşımış olsak, burada kolaylıkla anlaşılıyor ki şu kısım hipotenüsün B'den fazlasını temsil eder. Yani C eksi B'dir o. Şimdi bu ideal durumda bu ölçünün şeyi fevkalade belirgin. Şimdi şu çizginin şuraya kadar olanı B'dir. Bu da cabasıdır. Bu anlaşılıyor. Şimdi ayrıca burada pergelin kutup noktasını şu noktaya tespit edip bacağını B kadar açıp şurada ölçü aldığımızda B'yi buraya taşıyabiliriz. Aynı şekilde şu hareketle C'yi de buraya taşıyabiliriz. Şimdi o zaman şurası B ise bu C'yi buraya taşıdığımızda şuradan şuraya mesafe B artı C'dir. Bakınız, parantezin ikincisini de görsel olarak yekpare bir çizgi halinde temsil etmekte bir sıkıntı olmuyor. Şimdi peki şuradaki alan nedir? Şimdi aslında şöyle yorumlamak mümkün. Öyle bir dikdörtgen ki uzun kenarı C artı B'ye eşittir. Yani hipotenüsle tabanın toplamına eşittir. Onu şu çizgiyi taşıyarak zaten şurada temsil ettik. Kısa kenarı ise C'nin B'den farkıdır. Yani şuradaki kısımdır. Onu da şuraya taşıyıp bu çizgilerin altındaki alan diye düşündüğümüz, ya çarpım diye düşündüğümüz ince uzun bir dikdörtgeni temsili olarak kurguladık. Bunun da kuramsal olarak şuradaki karesel alana eşitliği söz konusu. Şimdi bu şeyi yorumlarsak tam sayılı kısmını. Fakat şimdi öyle oluyor ki şuradaki B niceliği ya magnitüdü ölçüsünü tam kestiremediğimiz küçük bir değer şeyinde kısalıyor. Şimdi bu durumda bu işlemi yapmış olsak pergelin bacağını ne kadar açacağımızı tam bilemiyoruz. Aynı zamanda C de Iota apostrofi ölçüsünde kısaldığı için kısalmış olan üzerinde o pergel işlemini yapacağız. Şimdi iki tane belirsizlik var orada. Peki iki belirsizlikle o işlemi yaptığımızda o zaman biz hangi hassasiyetle şuradaki C eksi B yani kısa kenarı bulacağız? Şimdi kısa kenardaki hassasiyetsizliğin ölçüsü daha bir belirgin sanki. Halbuki C artı B'deki azalışı biz yekün olarak biliyoruz. Iota artı iota apostrofi. Şimdi şurada bir belirsizlik var. Acaba bu belirsizlik şu çarpımla da etkilenerek şurada ancak takribi bir eşitlik, yaklaşan bir eşitlik olarak mı tezahür ediyor? Şimdi iki tam sayının çarpımını biz kerrat cetveli ya çarpım tablosu hazır cevaplayabiliyoruz. Fakat virgülden sonra bir basamağı, iki basamağı, üç basamağı olan, belki de devirli olan sayıların biz çarpımlarını o ölçüde kesin olarak pek bilemiyoruz. Ve çoğu kez de muhtemelen bir tam sayı bunlar eşit olmuyor, olmayabiliyor. O zaman da benim aklıma işte bu şartlarda şuradaki şeyin eşitlik işaretini takriben eşitlik olarak tadil etme fikri geliyor. Şimdi şöyle diyelim. Bunu biraz daha yorumlarsak şöyle bir felsefi fikre varabiliriz. Birbirine çok benzeyen şekiller olmasına rağmen bazı durumlarda dikdörtgeni kareye benzeterek tam eşitlemek mümkün olmayabiliyor. Veya şöyle düşünebiliriz. Bunları uygun şekilde taksim ederek ve yeniden tanzim ederek bir kare yapmış olsak fazlası noksanı olmadan şöyle bir kareyi yapamıyoruz. Şimdi şekli itibariyle bunlar birbirine benzese bile bir takım ahenksizlikler sebebiyle bu yapılamıyor. Nasıl ki tıpkı Arşimet bile bunu tam yapamamış biliyorsunuz. Çember ve kareyi düşündüğümüzde çemberi kareleyerek tüketmek mümkün olmuyor. Şimdi çemberin özü, mahiyeti ayrı, karenin ayrı. Uygun tarzda ufaltarak işte boşlukları tüketerek bir takım metotlar geliştirmiş ama o bir yaklaşık approximation neticesi veriyor. Gerek çemberin çevresinin hesabındaki çokgenlerin kenarlarının çoğaltılması fikriyle gerekse de çokgen alanların çokgenlerin kenar sayısını arttırarak çemberin alanına yaklaştırıldığı durumlarda ancak yaklaşık netice oluyor. Pi dediğimiz mahiyeti tam anlaşılamayan sayı. Şimdi belki de burada da bir dikdörtgeni bazı şartlarda belli sayıda parçaya taksim ederek bunlardan ölçüsü tam da tam kare olarak verilmiş bir şekile entegre etmek mümkün olmuyor olabilir diye belki yorumlamak mümkün. Şimdi birini çok yüzeysel düşünen bir kişi bile gördüğünde biri yuvarlak, biri sivri, bu buna sığar mı, bu buna uymaz diye düşünüp anlayabilir de bunu anlamak için herhalde biraz daha normal gözle değil akıl gözüyle bakmak gerekiyor. Şimdi mesela bir kısa kenarı 2'den küçük olup da uzun kenarı 8'den fazla olacak öyle iki sayıyı bulmak gereksin ki tam çarpımları bunların 16'ya eşit olsun. Böyle bir şey zorlansa bile belki de bilmiyorum ama kuramsal olarak mümkün olmayabilir ya da belli menzillerle ancak yaklaşma mümkün olur. Ama bazı durumlarda da tam sayının tam sayıyla çarpımı böyle bir tam kareyi tutabilir. Şimdi bu durumda tam tuttuğu durum istisnai olabilir. Genellikle yaklaşık sonuç çıkan durumlar daha umumi bir vaziyeti temsil edebilir. Şimdi ben bu yota analizini bu şeye tatbik etmeden böyle bir konuyu tam idrak edememiştim. Şimdi biraz daha iyi idrak eder gibi oldum. Ama dediğim gibi bu matematik denilen şey çok derin bir okyanus. Yani bunu öyle kişinin kolay idrak etmesi mümkün değil. Şimdi başka bir konuya geçeyim. Yine bu gnomonla ilgili. Bu aslında bir deney konusu olabilir. Şimdi şey şudur. Deneme fikri olan konu şudur.
Şimdi şu O noktasından bir gnomon yükseltilsin ve gölge şu alana düşsün ama bu denemede gölgenin bitim ucuyla ve boyuyla değil, sadece gölgenin açısal dönüşleriyle uğraşacağız. Şimdi şöyle düşünülsün. Gölge şuraya geliyor belli bir vakitte. Şimdi takriben mesela 15 derece bir dönüş olduğunda şuraya geliyor. Şimdi o dönüşle sürelerin mütekabiliyeti konusunu araştıran bir deney taslağı. Henüz yapmadım ama muhtemelen bu sağlaması ve çeşitli varyantları da yapılabilecek bir deney olur. Şimdi gölgenin dönüşü oradan oraya geldiğinde ve mesela şu açıyla temsil edelim. AOB açısı 15 derece olduğunda muayyen bir süre geçmiştir. Şimdi gölge BOC açısına geldiğinde, yani bir 15 derece daha kat ettiğinde geçen bir süre var. Şimdi acaba bu süreler birbirine eşit midir? Şimdi kişi denemeden eşittir diyebilir, eşit değildir diyebilir, dönüşler hızlanıyor diyebilir, yavaşlıyor diyebilir. Ben hipotez öne sürmemeyi düşünüyorum, denemeyi düşünüyorum. Şimdi bunun için de bir takım bir şeye, platforma bu deneyin amaçlarına göre bir kurgunun yapılması lazım. Yani mesela 15'er derecelik dönüşleri bildiren açıları ve ışınlarını belirgin bir şekilde betimleyip bu deneye hariç egzojen bir ölçüm aracı, mesela bir kronometre veya bir saatle gölgeyi tam şurada tespit ettiğim saati yazıp şurada tespit ettiğim saati yazıp arada geçen süreyi bir kenara yazı verip kaydetmek. Aynı şekilde şu dönüşü ve şu dönüşü. Şimdi bunu sistematik olarak yaparak bu konuda bir hassasiyete yakın fikir edinmek mümkün. Ayrıca bu süreler eğer bilinirse, bu süreler tamam olduğunda gölgenin Bitim ucunu bu süreler içerisinde belli boydaki ya magnitütteki çizgicikleri tasvir ediyor diye düşünürsek şunu da mütalaa edebiliriz. Şimdi o noktanın o çizgi üzerinde kat ettiği çeşitli menziller vardır. O menzillerdeki süratlerini hesaplamak mümkün. Mesela dakikada şöyle diyeyim, dakikada şu kadar santimetre gibi. Şimdi acaba o noktanın çizgi üzerindeki süratini mütalaa ettiğimizde o nasıl mahiyetteki bir harekettir? Şimdi muayyen menzilleri eşit sürelerde mi alıyor? Yoksa ölçüsü değişen sürelerde mi alıyor? Şimdi ilginçtir. Noktanın çizgi üzerindeki hareketini ölçmek ve değerlendirmek amacıyla da öncelikle bu açısal dönüşlerin sürelerinin yeknesak olup olmadığına bakılabilir.